Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türk Alemi Scope'dan yeni bir video çekiyoruz arkadaşlar. Abdülhamit Han'da kalmıştık. Ben de son videodan baktım, sonra baktım İngilizlerde kalmışız. Hemen başlayalım Abdülhamit Han'dan. Hani İngilizlerden bir başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir kısmını okuyalım. Hah. Şuraya kadar bir okuyalım. Biz yani bugün biraz uzun olmuş. Ölüm zor gelmez, kara topraklar gelmez. Bulgarların sonunda bitirelim. Yani ben şuradan bir işaret koyayım. Tema. <laughs> Ama bir şey yaramıyor. Tam sayfa olarak oluyor. Şimdi başlayalım. İngilizlerin çok garip bir siyaseti vardır. Onlar son sözü kendileri söylemek ister. Bakınız donanmalarını hiçbir yerde kullanmadılar. Şöyle bir tarafta saklanıyorlar, ihtiyatı bulunmuyorlar. Bundan maksat hem dostları hem düşmanlarına, yani iki tarafta tamamen yorgun bir hale gelince meydana çıkmak ve umumi vaziyete hakim olmaktır. Bosna Hersek'in Avustralya geçmesinin sebebi hep İngilizlerdir. Hatta Şarki Rumeli'nin Bulgaristan'a ilhakında da İngilizler ön ayak olmuşlardı. Kainat yansa yıkılsa Londra Londra'da yine eğlenceler bakildir. İngilizler yine altın ve gümüş tabakalarda yerler içerler, yine zevklerine devam ederler. Asıl dönüşülecek biziz, bakalım bizim halimiz neye varacak. İngilizlerin ayağını memleketimizden kırıp çıkarmak için Yafa Kudüs hattını da 300.000 lira gibi fahiş bir fiyata İngiliz'den satın aldırdım. Hicaz Şimendifer gazeteleri bana şiddetli bir hücumda bulundular. Times vesaire gibi gazeteler beni bir İngiliz düşmanı olmak üzere ilan ettiler. İşte bakınız, bütün dediklerim geldi çıktı. İngilizlerin bizim hakkımızda ne kadar fena bir fikir besledikleri tamamen anlaşıldı. Fakat zararı yok. İnşallah bize verdikleri zarar bu kadarla kalır. Yakında hayırlısı ile şu belalardan kurtuluruz. Ne yapalım? Elimden başka bir şey gelmiyor. Yalnız dua. Vaktiyle İngilizlerin teşvikiyle Ruslar Süleymaniye ve Havelisine el atmak istediler. Mesele adeta büyük bir harbe sebep olmak üzereydi. Ben ne yaptım? Vaktiyle Derviş Paşa'nın vücuda getirdiği bir haritayı ortaya koydum. Şöyle ettim. Şöyle ettim. Bir karış yer vermedim. Bir karış yer vermedim. Tahttan indirilinceye kadar o haritayı yatak odamda saklıyordum. Kim bilir ne yaptılar. Diğer birçok şeyler gibi şüphesiz onun kıymetini bilmişlerdir. İngilizlerin yaptığına ne dersiniz? Bakınız Sultan Osman ve Reşadiye gemilerimizi zapt ettiler. Ben bunu da çok pek hayırlı bir alamet gibi görüyorum. Bu da İngilizlerin bizim aleyhimizde bir öfke beslediklerine işaret eder. Zaten ben her zaman söylerim, İngilizlerin ipi ile kuyuya inilmez. İngilizlerin dostluğuna asla güven olmaz. Bize tarihten düşman bir millettir. Ben 2-3 defa zararını gördüm. Hatta başıma gelen felaketler de onların yüzündendir. Amcamın halinde de İngiliz parmağı vardır. İngiltere'deki liberal fırka parti bizim düşmanımızdır. Bundan hep Türk düşmanı Gladstone'un çıkarlarıdır. Onun fikrini takip eder. Türk Müslüman düşmanlığı bu iki fırkanın başlayınca medarı iftihar beslemesidir. Hemen devam edelim. Almanların iki harp gemisi Çanakkale'ye itlica etmiş. Güya bunlar ilanı harp haberlerini alır almaz cezayı topa tutmuşlar. Tabii Fransız filosu haber almış. Alman zırhlıları da bizim tarafa çıkmış. Dün akşam geç vakit Bozdoğan girmişler. Doğrusu bu hadise benim hiç hoşuma gitmedi.
Hoşuma gitmedi. Böyle vakalar bizimle de harp çıkmasına sebep olabilir. Vaziyet pek karışık. Avrupa'da parlayan ateşten bizde bir kıvılcım sıçramasından pek korkuyorum. Biz Avrupa devletleri gibi değiliz. Bugün harp bizim için bir felakettir. Felakettir. Eğer bizimkiler bu meselede tarafsızlığı muhafaza edebilirse bu devletler en iyi hizmet ifa etmiş olurlar. Almanların bize dost olduğu veya devamlı dost kalacağı ne malum. Bugün nasıl siyaset icabı birleşebiliriz. Fakat yarın da birbirimize kanlı bıçaklı düşman kesiliriz. Onları bu kadar işimize almak, bütün sırlarımızı açmak büyük bir hatadır. O zaman da İngilizlere yüz verdiler. Adeta donanmamızı İngilizlere kesiliriz. Onların bu kadar içimize almak, bütün sırlarımızı açmak büyük bir hatadır. O zaman da İngilizler yüz verirler. Adeta donanmamızı İngilizlere teslim ettiler. İşte bakınız bugün İngilizler düşmanımız. Tabii İngilizler buna hazım edemeyecektir. Almanlar neyse.
Almanlar sermayelerine karşı çok haristir. Yarın en küçük menfaatlerine bir zarar olursa bir zorluk çıkarabilirler. Gözümüzü dört açmalıyız. Harpte gelip gitme gel harpta galip gelmeyi dışarıdan bir ses geldi. Gelmeyi ne kadar düşünüyorsak yarın siyasete mağlup olmayı o kadar unutmalıyız. Son pişmanlık fayda vermez. Bizim dostumuz çok azdır. Göründüğü gibi Sultan Abdülhamid'in endişeleri doğru çıktı. İttihatçılar ve Almanlar Osmanlı Devleti'ni Birinci Dünya Harbi'ne sokarak on binlerce askerimizin şehit olmasına, yüz binlerce insanımızın da yurdundan yuvasından göç etmesine sebep oldular. Sonunda Osmanlı Devleti paramparça oldu. Bulgarlar hiç rahat durmazlar. Benim zamanımda da yapmadıklarını bırakmadılar. Bazen Hüseyin Hilmi Paşa'dan aldığım raporlar geceleri uykumu kaçırdı. Bu adamların işi gücü bomba atmak, köy yakmak, adam öldürmektir. Bulgarlar gibi daha dün bizden ayrılan, bize çobanlık etmiş olan hariflere mağlup ve rezil olmaktansa işi tedbir ile halletmeyi uygun gördüm. Ruslara yalvardım. Ne yaptım? Ne yaptım? Muharebenin önünü aldım. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirdik. Milletin kalmışız. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz bu arada. Ve like yapmayı unutmuyorsunuz. Haydi güle güle. Bye bye. Kendinize çok çok iyi bakın. Videolarımızı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmuyorsunuz. Hadi bye bye.